Gülden Bülbüllere. Kitap dört, Bölüm dokuz. Ruhun tek bir isteği var. Allah'tan ayrılmış, Allah'a ulaşmak ister. on on iki bin dokuz yüz seksen altı Konya. İyi amellerini, niyetlerini fiiliyata getirmezsen bile onun sevabını alıyorsun. Kötü şeyleri fiiliyata getirmedikten sonra onun günahından bağışlanıyorsun. Cenab-ı Hak kullara bu kadar rahmet edicidir. Şerre de rızası yoktur. Fakat kul kendi kendine zulmediyor. Cenab-ı Hakk'ın hayra rızası var, şerre rızası yoktur. Ve bil kaderi ve hayrihi ve şerrihi diyor burada bak. Hak şerleri hayır eyler, arif anı seyreyler. Zannetme ki gayreyler, görelim Mevla neyler, neylerse güzel eyler. Ve bil kaderi hayri ve şerri fermanında insan iradesine sahip olacak. Cüz'i iradesi vardır. Yani bir şerri işleyip de onu benim iradem olmadan Allah halk etti demek küfürdür. Onu dinden çıkarır, imanından çıkarır. Cebriye mezhebi ne için küfre gitti? Cebriye mezhebi ne için batıl oldu? Onlar cüz'i iradeyi hafif gördüler. Veyahut da atıldılar. Günah işliyor, Allah işletiyor diyor. İşte onlar ne oldular? Cebriye mezhebi batıl oldu, küfre gittiler. İrade-i cüz'iye farzdır. Fakat irade-i cüz'iyeyi alırsın da bu irade-i cüz'iye ile sen bir hayra yönelirsin ve iradeni hayra sarf ettiğin zaman şerle karşılaşırsın. İşte onu ve bil kaderi ve hayri ve şerrihi fermanıyla Allah'tan bileceksin. Sonra mesela sana gelen hastalık, sana gelen zarar, sana gelen keder, sana gelen üzüntü, sana gelen korku, bunların hepsini Allah'tan bileceksin. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de buyuruyor ki, biz kulumuzu korku ile, havf ile de imtihan ederiz. Biz kulumuzu malların, canların azalmasıyla da imtihan ederiz. Bize dönüp gelecekler. Bize geldiklerinde onların büyük mükafatları vardır. Vel ba's ba'del mevt. Öldükten sonra dirileceğimize de inanacağız. Yine insan öldükten sonra dirileceğine inanmazsa Müslüman olamıyor. Ehli iman sayılmıyor. Lakin bugün herkes ölüme inanıyor. Fakat herkes dirileceğine inanıyor mu?
İnanamıyor. Bütün Mecusi de, Hristiyan da, İsevi de, Musevi de, yani ne kadar batıl dinler varsa hepsi öleceğine inanıyor. Çünkü niye? Müşahitler, şahitler. Kim? Babası ölüyor, annesi ölüyor, kardeşi, eşi, dostu, akrabası ölüyor, gidiyor. Ölmeyeceğim diyemezsin ki. Öleceğine inanıyor fakat oradaki hayata inanmıyor. Diyor ki tamam, öldükten sonra insan daha dirilir mi? Dirilmez. Peygamber Efendimiz Miraç'tan sonra cennetlerden, cehennemlerden bahsetti. Cennet hayatını yaşayanları gördü. Cehennem hayatını yaşayanları da gördü. Peygamber Efendimiz bunları sohbet ederken Ebu Cehil'in kulağına deyince gitti. Ne yaptı o kafir? Bir çürümüş kemik aldı, İnsan kemiği getirdi. Avucunda ezdi, üfledi. Ya Muhammed, bu nasıl dirilecek? Cenab-ı Hak ayet-i kerimeyi hemen indirdi. Çünkü o ayetlerin ne için indirildiklerinin, nüzullerinin sebebi vardır. Cenab-ı Hak hemen ayet-i kerimeyi Cebrail'le kavuşturdu, indirtti. Ya Habibim, o kafire inanmayan kafirlere de ki, sizi yoktan var eden Allah sizi yine diriltecek. Onlar işte öldükten sonra dirileceklerine inanmıyorlar. Onun için bu hayatı sadece maddi biliyorlar. Bu hayattan başka bir hayat bilmiyorlar. Fakat Müslüman için böyle değildir. Madem ki ahirete inanmışsa, öldükten sonra dirileceğine inanmışsa, Müslüman için yaşanacak hayat, sonsuz hayat oradadır. Dünyada her şeyden sorulacağına inanmıştır. Miskale zerratin hayran yara, miskale zerratin şerra yara. Emri fermanı var. Ayet-i kerime. Sonra ah- ahirete inanmak, öldükten sonra dirileceğine inanmak, Sırat köprüsü, nizam, hesap, sual, bunların hepsine inanmak, kabre inanmak, kabir azabına inanmak var. Kabri sade orada bir çukur, eşip de adamı koydukları bir çukurdan ibaret bilmek değil. İnanan için Peygamberimizin hadisine, Allah'ın kitabına, Kitabullah'a inanmak var. Peygamber Efendimiz bak ne buyuruyor? Kabir sizin için ya cennet bahçesinden bir bahçedir ya da cehennem çukurundan bir çukurdur. İkisinden biridir, başka olamaz.
Her koyulan mefta için açılan çukur ya cennet bahçesinden bir bahçedir ya da cehennem çukurundan bir çukurdur. Başkası olamaz. Oraya koyulan mevta yaşadığı hayatta, bu dünya hayatında yaşadığı müddetçe orayı ya cehennem çukuru yapmış ya da bir cennet bahçesi yapmıştır. Cehennem çukuru yapmışsa ne olur? Cennet bahçesi yapmışsa ne olur? Cennet bahçesi yapmışsa orası öyle bir zevkli hayat ki dünyada emsali yoktur. Orada binlerce sene yatıyor da sanki bir dakika kalmış gibi gelecek. İsrafil aleyhisselam sura üfleyip de insanlar dirildiği zaman hayıflanacak. Diyecek ki, eyvah burası ne güzel yer diyecek. Koymadılar ki biraz daha durayım. Vaktin nasıl geçtiğini bilmiyor, farkına varmıyor. O kadar sefalı. Ama cehennem çukuru olursa orada da zamanları uzayacak. Belki bir dakikası binlerce saat kadar uzayacak. Allah alim, Cenab-ı Hak kadir, zaman içerisinde zaman halk ediyor. Cenab-ı Hakk'ın bin saati bir dakikaya, bin seneyi bir saniyeye getirmesi mümkün. Olamaz mı? Olmaz mı? İşte Asaf bin Belkiye yani Berahya, Belkıs'ın köşkünü çok uzak yerden bir göz çırpmada Hazreti Süleyman'ın yanına getirdi. Belki yürümeyle, adam gücüyle gelse o köşk, üç ayda mı gelecekti, altı ayda mı, bir senede mi gelecekti? Ah Mevlai, Mevlai, Mevlai. Allah'a şükür, Allah bizi Müslüman halk etmiş. Hiç nimet olur mu bundan ziyade? Cenab-ı Hak fırsat vere, gayret vere, azim vere de inancımızı yaşayabilsek. İnanan insanlar, inancını yaşayan insanlar ne mutlu insanlardır. Ne bahtiyar insanlardır. Ya bizi dalalete bıraksaydı, ehli küfür, inanmayanlardan halk etseydi, onlardan da onu kulu, onlar da onları da halk etti. Onları da dört maddeden halk etmiş, bizi de dört maddeden halk etmiş. Onları da bir Hazreti Adem'den halk etmiş, bizi de bir Hazreti Adem'den halk etmiş. Burada ne var ama? Burada Cenab-ı Hakk'ın bir esrarı var ki bizim kalbimizde bir inanç halk etmiş. Bizim farkımız budur.
Lakin ne kadar farklıyız biz? Çok farklıyız. Onlar da belki hayvanlardan aşağı olur. Sayımızı yani gayretimizi ve irademizi doğru kullanırsak, Rabbimizi bilirsek eğer, Rabbimize itaatimizi yaparsak, Rabbimizin ihsanıyla biz meleklerden üstün olacağız inşallah. Rabbimizin birinci ihsanı bizi Müslüman halk etmiş. Müslüman olmamızla inancımızı yaşarsak muhakkak ki ikinci ihsanı da vardır. İkinci ihsanı ne ki? Ruyetullah'a mazhar olmak. İnsanlar Ruyetullah'a mazhar olunca meleklerden o zaman üstün oluyorlar işte. Şimdi melekler sıfat nuruyla halk edilmiş ama sıfat nurunun dışına çıkamıyorlar. Lakin insanlar bak esma nurundan geçip, sıfat nurundan geçip Allah'ın zat nuruna ulaşıyorlar. Onun için insanlar meleklerden de üstün oluyorlar. Bir de sufli makama düşerse ve ve küllül kafiru ya leyteni küntü turaba ayeti var ya, her zaman ikindi namazlarının peşinden okuyoruz. Nebe suresi. Bizim amelimiz Amme suresinin son ayetinde ne buyruluyor? O azabı gördükleri zaman onlar feryat edeceklermiş. Ya Rabbi, sen bizi toprak halk edeydin de dünya aleminde toprak olsaydık da bu azabı görmeyeydik diyeceklermiş. Fakat daha fayda etmeyecek ki insanlar bir daha dünyaya gelmeyecek. Dünyaya bir daha geliyorlar, tek bir kere geliyorlar, ikinci defa gelmeyecekler ki uğramış olduğu zararı bir daha ödesinler. Cenab-ı Hak Kur'an-ı Kerim'de insanlar zarardadır buyuruyor. Bir de Cenab-ı Hak buyuruyor ki insanlar uykudadır, ölünce uyanırlar. O zarar eden de bilmiyor. Lakin bu zarar Cenab-ı Hakk'ın insanlar zarardadır buyurmasında maddi zarardan bahsedilmiyor. Bu manevi zarardır. İbadet yapmayanlar zarardadır. Allah'a itaat etmeyenler kesinlikle zarardadır. Ne için geldi? Görevi nedir? Nereye gideceğini bilmeyenler zarardadır. Onun için bakın. Kande gelir senin yolun, ya kande varır menzilin. Yani nereden geldi senin yolun? Nereye gidiyorsun? Niye geldin?
Kande gelir senin yolun ya kande varır menzilin. Kanden gelip gideceğin anlamayan hayvan imiş. İmam-ı Azam'ın bir sohbeti vardır. Bunda insanların çok büyük bir duygusu olması gerek. İmam-ı Azam mübarek çok tevazulu ve çok ibadete düşkün bir kimsedir. kırk sene ömrü içerisinde yaz, kış hiçbir gece asla ve asla geceleri uzanıp yatağa yatmamıştır. Sabahlara kadar bütün ibadet yapmış, ilim yapmış, namazla, ibadetle, okumakla, yazmakla geçirmiş. Toplam elli üçte haccı vardır. Demek ki yani mükellef olup on beş yaşına girdikten, hac farz olduktan sonra hacca başlamış, hiç boş geçirmemiş. elli üç haccı var. Zaten bugün bütün ulema İmam-ı Azam'ın görmüş olduğu hizmetine hayret ediyorlar ki bu kadar bir ömür içerisinde bu kadar hizmeti nasıl görebilmiş, akla sığdıramıyorlar. Buradan da onun bir ehli keşif olduğu ve büyük insan olduğu meydana çıkıyor. Bu mübareğin talebeleri çokmuş. Talebeleri de onu çok seviyorlar. Talebeleriyle bir yere giderken bir rafizi rastlamış. Önceden beri bu rafiziler, yani beşinci mezhep dediğimiz var ya, İmam-ı Azam'a çok garezleri varmış. Yani sevmezlermiş. O zamandan bu zamana kadar garezlerinde devam ediyorlar. Rafizi İmam-ı Azam'a demiş ki, ya İmam dur, sana bir sualim var. Durmuş mübarek. Oradan da affedersiniz bir siyah köpek geçiyormuş. Demiş, ya İmam, senin o sakalının kılları mı hayırlıdır, bu köpeğin kılları mı daha hayırlıdır? Bana bir cevap ver. Bunu böyle deyince orada artık ne kadar talebe varsa hücum ediyorlar. Adamı para parça parça edecekler. İmam-ı Azam talebelerinin onun üzerine yürüdüğünü görünce mübarek öyle şiddetli bir emir ve heyecanla demiş ki, durun, hakkımı helal etmem size, elinizi sürmeyin sakın ha demiş. Talebeler donmuş kalmışlar, el sürememişler. Mübarek düşünmüş, tefekkür etmiş. Tabii başını boynunu eğmiş, gözünü yummuş. Büyüklerin tefekkürü böyledir. Başları böyle düşer sinelerine. Yumar gözlerini, belki de böyle el açar. Bu arada Allah'a da sığınırlar. Ondan sonra bu tefekkürden ayıldıktan sonra cevap verirler. Ayılmış ve demiş ki, Evet, eğer ben Allah'a olan kulluk görevimi yaparsam Allah benim için cennet hazırlamış. Orada cennete koyacak. Benim sakalımın kılları köpeğin kıllarından hayırlıdır ki köpek cennete gelmeyecek. Yok ben Allah'a isyan edersem Allah bana ceza verecek ve olursa benim için ceza yeri cehennem olacaktır. Cehennemine koyacak. Köpeğin kılları benim kıllarımdan hayırlı olur ki köpeğin azabı yok, cehenneme de gitmeyecek. Mübarek böyle ifade edince Rafizi düşünmüş ve ayaklarına kapanmış. Aman ya imam, sözünde hak, dininde hak, bana imanı telkin et demiş ve Müslüman olmuş. Cenab-ı Hak buyuruyor ki, insanlar ulvidir. Ulvinin manası gökleri aşar, melekleri geçersiniz. İnsanlar suflidir. Suflinin manası o kadar aşağıya düşersin ki hayvanlardan aşağıya olursun buyuruyor. Niye hayvanlardan aşağı? Çünkü hayvanların azabı olmadığı için. İşte insanların on beş yaşından sonra mükellefiyeti var. Eğer insan o zamandan sonra aklı ve iradesini doğru kullanıyorsa yükseliyor. Eğer tersini kullanıyorsa alçalıyor. Yükselmesinde bir seviyede durmuyor. Ta ki yükseliyor, yükseliyor, yükseliyor. Salih Baba'nın buyurduğu gibi. Himmet-i evliya bize yar iken, Şah-ı Nakşibendi serhünkâr iken, Seyyid Taha Sıbgatullah var iken, Kabe Gavseyn'e de seyranımız var. Ne demek Kabe Gavseyn kimin makamıdır? Peygamber Efendimizin makamı. Cenab-ı Hak bunu ayet-i kerime ile bildiriyor. İnsanlar için gidene oraya, o makama kadar o yol açıkmış. Neyle gidiliyor oraya? İlim ve amelle, ibadetle, itaatle. Neyle gidiliyor oraya? Şeriatla, tarikatla. Neyle gidiliyor oraya? Bir delille, bir mürşitle gidiliyor. Bırak bu masiva ile hevayı, Pir-i Sami gibi bul rehnümayı, delil eyle o zat-ı evliyayı, bu berzah alemin geçmek dilersen, beka gülşanına göçmek dilersen. İnsanlarda şeriat, tarikat, hakikat, marifet vardır. Şeriat Allah'ın emri, kitapla bildirilen.
Tarikat da Allah'ın emridir. Fakat Peygamber Efendimiz'e tarikatı bir vasıtasız ilham ile bildirmiş. Peygamber Efendimiz buyuruyor ki, benim öyle zamanım olur ki arş, kürs, levh, kalem benim yanımda bir zerre kalır. Hatta Peygamber Efendimiz miracı iki yapmıştır. Hem cismi ile hem ruhi ile. Cismi miracında göklere çıkmıştır. Ruhi miracında göklere çıkmamıştır. Ruhi miracında arş-ı alayı, semaları, cennetleri, cehennemleri hepsini kendi derununda seyretmiştir. Muradın teşrif miracdan vücudu alemin gezdin. İnsanlar, kamil insanlar, veliler de miraç yapıyorlar. Miraç yapmasalar veli olamazlar zaten. Cenab-ı Hak madem ki biz velilerimizi yeşil kubbemizin altında gizlemişiz, onları bizden başka kimse bilmez, Kutsi hadisinde böyle buyuruyor. İşte bu veliler de miraç yapıyorlar. Fakat onların cismi değil, ruhu miraç yapıyorlar. İşte ruhi miraçla Peygamber Efendimiz öyle yükselirsiniz ki göklere aşar, melekleri geçersiniz buyuruyor. Bu insanların ruhu nereden geldi? Allah'ın zatından. Bu ruh Allah'ın zat nuruna ulaşıyorsa manevi miraç yapıyor. O zaman meleklerden çok üstün oluyor. Şeriat, tarikat yoldur varana. Hakikat, marifet ondan içeri. Şeriatsız da olmuyor, tarikatsız da olmuyor. Bir defa şeriatsız tarikatlıyım demek zındıklıktır. İnsan tarikatsız da şeriatla bir makama kadar gelebiliyor. Nimetine olan mesafesinin yarısını kat edebiliyor. Nedir bu? Cenab-ı Hak bir kutsi hadisinde, kulum bana nafile ibadetlerle yaklaşır buyuruyor. Bu ilmiyle bilir, ameliyle yaklaşır. Lakin sadece yaklaşır. Bilen ve bilinen birleşmesi için arada bir vasıta lazım. Bir mürşide ihtiyaç vardır. Bir kamil insana ihtiyaç vardır. Öyle misaller veriyorlar ki her şey misallerle anlaşılır. Madem ki var olup da görülmeyen bir şey ne ile ifade edilir? Misallerle. Fakat ne kadar misal verilirse verilsin yine verildiği gibi değildir. Mesela Hazreti Musa Kelimullah, bunun imanında bir eksiklik mi vardı ki Tur-i Sina'da bin kere kelama konuşmaya gitti? Her yerde hazır olan Allah'la konuşabilirdi. Tur-i Sina onun nimetine bir vasıta oldu.
Öyle şeriat, tarikat, ondan sonra hakikattır. Bu böyledir. Mesela Allah aşkı deniliyor. Fakat insan Allah aşkını elde etmesi için, Allah aşkına duçar olması için ne yapması lazım? Allah aşkı çarşıda satılmıyor ki. Babadan anneden miras da kalmıyor. İlimle, amelle de elde edilmiyor. Bunun da bir erbabı var. Onu bulmak lazım, onu bilmek lazım. Çünkü Cenab-ı Hak her maksada göre her nimete bir kapı tayin etmiştir. Her maksadın bir nimetin kapısını bilmek lazımdır. Mesela bir insan bir kumaş lazım. Manava, bakkala gitse kumaşı bulamaz ki. Manifaturacı dükkanına gidecek. Girecek ki kumaşı alabilsin. Manifaturacılarda da mesela bir kilo portakal veya yiyecek bir şey bulamazsın. Kainatı aydınlatan bir güneş var. O güneş perdah olduğu zaman bulutla değil, o en sıcak aylarda, sıcağın tesirinin fazla olduğu zamanlarda bu güneş herhangi bir çaputu yakmıyor. Fakat bir kristal var. Kristali çaputun üzerine tuttuğunda kristalden geçen güneş çaputu yakıyor, mercek görevi görüyor. Kış aylarında, en serin aylarda bile kristalden geçen güneş çaputu yakıyor. İşte burada yanan çaputtan mana bir kulun, bir müridin varlığıdır. O kristalden mana mürşittir, meşayihtir. Güneşten mana ise Allah aşkıdır. Onun için mürşitsiz meşgul halledilmez. Mürşide ihtiyaç vardır. Bir mürid, bir insan kendi varlığından kurtulması için mürşide ihtiyacı vardır. İlim de varlıktır, amel de varlıktır. Allah emek zayi etmez, verir. Etevfiki meassay leyselil insani illa ma sea. Emir fermanı var. Yani bir insan sayıyla, iradesiyle, çalışmasıyla, gayretiyle her şeyi elde eder. Fakat sayıyla elde etmiş olduğu bir nimet onu perdeliyor efendim. Mesela Cenab-ı Hak buyuruyor: "Ve lekad keremna beni Adem'e." Biz insanları şerefli kıldık, kerameti verdik. Eğer insanlar kerametten de geçmezse keramet de onu perdeliyormuş. Vuslatına setr oluyormuş. Bu kerametten de geçmek için, ilimden de geçmek için kendi varlığından da Terki can, terki cisim olmak için bir mürşide muhakkak ihtiyaç vardır. Mürşid olmayan bir insan terki vücut, terki cisim olamıyor. Çünkü bir evliya Allah'ın velayetinde bir insan varlığını bitirmedikten sonra hakikatine ulaşamıyor. Bir defa bir insan hak talibi, hakkı talep eden bir kimse fenafi şeyh olacak. Cenab-ı Hak kulum iste vereyim diyor. Fakat insanlar için bu istekler çoktur. Çok maddi, manevi, dünya, ahiret istekleri vardır. Lakin bunlar nefsani isteklerdir. Ruhun tek bir isteği vardır. Nedir ruhun isteği? Allah'tan ayrılmış, Allah'a ulaşmak ister. Tek bir isteği vardır. O da budur. Ancak ruhun bu isteğe ulaşması terk-i cisimle olacak, terk-i canla olacaktır. Onun için buyruluyor ki, kıyamazsan başacağına, ırak dur, girme meydana. Bu meydanda nice başlar kesilir, hiç soran olmaz. Hak ile hak olanlara, kendi özün bilenlere, dost yolunda ölenlere kan pahası dinar olmaz. Bak şu Mansur'un işine, halkı toplamış başına, enel hakkın feraşına düşenlere tımar olmaz. Eğer aşık isen yâre, sakın aldanma ayare, düş İbrahim gibi nare, o gülşende yanar olmaz. Bu kelamlara bakın. Sonra bir kelam daha var ki, başını top eyleyip gir vahdedin meydanına diyor. İnsanlar vahdedi vücuttan bahsederler ama vahdedi vücuda ulaşamayan, vahdedi vücut olmayan insan nasıl bahseder bundan? Hayati yerler oralar ama vahdeti vücuda ulaşmak için insan nasıl olacakmış? Başını top eyleyip gir vahdetin meydanına. Bir defa başını kes, al eline diyor. Kıl gazayı Kerbela, gir kendi nefsin kanına. Burada Kerbela'dan mana, Kerbela vakası bu çok feci bir vakadır. Geçmişi mateme düşürmüştür. Geleceği de bütün mateme düşürmüştür. Bütün Müslümanlara kıyamete kadar acı duyurmuştur. Geçen Müslümanlara da, geçen peygamberlere de acı duyurmuştur. Onun için çok feci bir kazadır. Ama bu kaza gibi olan, yani kıl gazayı Kerbela, gir kendi nefsin kanına. Peygamber Efendimiz cihad-ı ekberi neye buyurdu? Nefsin mücadelesine. Öyleyse nefsini yenen Kerbela vakası gibi bir kazayla karşılaşmıştır diyor.
Kıl gazay Kerbela, gir kendi nefsin kanına. Seyri kıl uşak-ı Mevla, nice kıyar canına. Uşak-ı Mevla ne? Allah'ı sevenler, Allah'ı sevenler diyor, nasıl kıyıyor canlarına? Terki can etmektir ancak aşkı sevdadan garaz. Allah aşkına düşmekten maksat, garaz, terki can olmaktır. Terki ilim, terki amel, terki mal, terki aza değil, sadece terki can olmaktır.